Yerde bir daha döndük buraya. Şimdi burada yeraltı su seviyesinde problem var diye olduğu gibi o içine vidalar var.
AK Parti Erzurum Milletvekili Selami Altınok Erzurum'un her noktasına ulaşıyor. Altınok bu kez yapımı devam eden Narman Şehitler Barajı'nı ziyaret etti. Son durum hakkında bilgi aldı.
O söylemezin sulama sahasının dışı mı?
Dışı.
Tamam, yapalım. Problem değil.
Dışı. Biz burayla ilgili ama
Geç olursa olsun. Ama yani
Önceki dönem İçişleri Bakanı AK Parti Erzurum Milletvekili Selami Altınok Erzurum temaslarını sürdürüyor.
şimdi en uca su gitmesi için ilk kanalı olduğu gibi yüklemeniz lazım. Çünkü açık kanal olduğu için kayıplar var. Yani suyu bana kestirdiler. Kestirdim bu sefer.
Kenti karış karış gezen Altınok yapılan projeleri yerinde inceliyor. Bir durağı da yapımı devam eden Narman Şehitler Barajı oldu. Altınok beraberindeki heyetle birlikte DSİ Bölge Müdürü Oğuzhan Yavuz'dan bilgi aldı.
anladım ben mantığı. Ya anlarsan.
Buraya kaydırdınız.
Ama şu anda şöyle bir mesele var. Şu andaki ben aksı göstereceğim.
Ama orada sorun çok. Evet.
Süresi o kadar uzun görünüyor.